Ben kırsalda doğmuş bir çocuğum. Yani ilk kültür kökenlerimi kırsalda attım. Onun için gençliğimin bir bölümü ve çocukluğum kırsalda şekillendi. Daha sonra meslek icabı Maraş'ta 1955'ten itibaren önce 2 yıl ilkokul öğretmenliğim var. Arkadan bütün meslek hayatı boyunca orta dereceli okullarda çalışmışlığım var. Doğum yerim eskiden Eloğlu Nahiyesi derdik. Şimdi Türkoğlu ilçesi. O nahiyeye bağlı Karapınar Vadisi'ndeki iki köyden birisi Karalar. Bu iki köyün başlangıçta 1863'lerde zorunlu iskanla Derviş Paşa döneminde Oba adıyla kurulmuş, daha sonra köy statüsüne girmiş. Her iki köyün sınırları, mülkiyet alanları ortak. Böyle bir ortamda çocukluğum geçti. Bizim çocukluğumuz, gençliğimiz, yetişkin dönemlerimiz farklı alanlarda geçtiği için köy ve şehir kültürünü ikisini birden almak zorunda kaldık. Bu yüzden de ben şöyle bir tabir kullanırım. Ne köylü olabildik ne kentli. İki kültürün arasında köprü olduk. Kendimiz olmaya fırsat bulamadık derim. Köyde tabii o günün çok ağır şartları vardı. Bunun arkasından kurulmuş genç bir cumhuriyet vardı. 20. yüzyılın ilk ikinci 10 çeyreğinde 4 savaş geçirdik. Trablusgarp Savaşı 11, 12 Balkan Savaşları, 1914 Birinci Dünya Savaşı ve arkadan Kurtuluş Savaşı. Bir Fransız işgaline karşı Maraş'ın bu mücadelesi köyleri daha da fakirleştirdi. Köylü kendi can derdini bıraktı, kentinin savunmasına koştu. Böyle bir ortamdan yetiştik biz. Yani yokluk, kıtlık, savaş dönemlerinin çocuklarıyız. Onun için her türlü sıkıntının içinden geldik. Benim doğru dürüst okul tahsilim de olmadı. Köyde okul yoktu. Alfabe icat edildiğinde ya da yürürlüğe konulduğunda 24 Kasım 1927'lerde eğitimli insan yoktu. Yeni alfabeyi öğretecek. Biz Çanakkale Savaşı'na yedek subay savaşı da deriz. Benim kayınpederim Esat Kısakürek, Darülmuallim'in son sınıfındayken o zaman sultaniler, idadilerin son sınıfları kısa bir eğitimden geçirilip yedek subay taliminden sonra Askere alınmışlar silah altına. 47 kişilermiş sınıfta Darülmuallim'inde. Batı cephesinde tabii istihkam bölümünde çalışmış. 2 sene savaştık diyor. Bizim neslimiz bugünlere nasıl geldiler? Bugünleri onlara kanı canı pahasına bırakan atalarımızın izinde onlara layık nesiller olmak, daha ileriye ülkeyi götürme adına bu anekdotu anlatıyorum. Terhis olduk diyor. Demediler ki siz 2 yıl savaştınız, hadi öğretmensiniz demediler. Önce birer tebligat yapıldı. 3 ay süre tanındı. Derslere çalışın. O zaman bakalorya imtihanı vardı. Eğitim bu kadar kolay değildi. Ortaokullar, liseler bir de 3 yılın, 4 yılın hesabını verir. Bakalorya imtihanına tabi tutulurdu 3 yılın eğitiminden. 3 ay çalıştık diyor. Buna da üzülmedik. Gittik sınava. 47 kişiden diyor 16 kişi kalmışız. Bunlardan biri de İsmail Hakkı Baltacıoğlu, ünlü eğitimci. Yani bugünleri kolay kazanmadık. Bireysellikten toplumsallığa geçmek zorundayız. Biz bu toplumla varız, bu toplumla yoğuz. Benim çocukluğumda köylerde okul yoktu. Yeni alfabe icat edildiğinde köyde imam muallim uygulaması uygulanmış bir ara. İmamları çağırmışlar, okur yazar yok ki. Hemen yeni yazıyı öğretmişler. Gidin köyünüzde hem muallimsiniz hem imamsınız. Bir yılım boşa gitti. İkinci yıl 1944 eğitim yılı başında Maraş Milli Eğitim Müdürü Siret İstemi vardı. 130 kiloluk bir adamdı, iri yarı. Yanında müfettiş ve baş öğretmen de babama misafir oldular. Bana bir şiir okuyabilir misin dedi. Okurum ya dedim köy şeyiyle. Fırladım, bir selam çaktım. Atatürk şiirini okudum. Çok beğendiler. Dediler babama bu çocuğu okut, okutacağım ama imkan yok. Yani paranızla eğitim yapmak mümkün değil. O zamanın en zeki çocukları devlet imtihanı kazanır. Gazi Eğitim, Yüksek Öğretmen Okulu, Yüksek Teknik Öğretmen Okullarına giderlerdi. Fakülteler ağzına kadar açıktı ama paralı okutma işi mümkün değildi. Halk fakirdi. O gün geldi, babamla hazırlandık. Atlarla çıktık Düziçi köyüne. Yavur Dağı'nın yamaçlarından, efendim Hodu'dan falan açtık. Bilalik Karderesi'nden Yeniköy'e. Yeniköy'ün üstünden yamaçtan baktık Düziçi Ovası ayak altında. Güneş batmak üzere. Orada bir tanıdığa misafir olduk. O geceyi orada geçirdik. Sabahleyin gidip kaydımı yaptırdım.
Oradaki öğrencilerin elbiselerini gördüm. Herkes aynı elbise, kravatlı falan. O kadar bir imreni sardı ki beni. Kaydolduktan sonra eğitim başı bir öğrenci çağırdı. Git oğlum dedi. Küme başına götür bu arkadaşını. Küme başları vardı o zaman. Küme başına gittik öğretmen. Öğretmen bizi efendim terzihaneye, depoya, her yere gönderdi. Baştan tırnağa iç çamaşır, çorap, efendim fırça, macun, hepsi dahil bir insana ne lazımsa hepsi verildi. Ve elbisemi giydim, kravatımı taktım. Babam ikindi üzeri geldi. Bana baktı baktı böyle. Oğlum Allah emeğini sarf etmez, zayi etmesin. Köylük yerde yüzümüzü yere düşürme, oku, öğretmen ol dedi. Edebiyata ilgim o günlerde başladı. Ali Kemal Gözükara, Elbistanlı bir abimizdi. Yayın kolunu idare ediyordu. Duvar gazetesi çıkardı. Bir okul dergisi çıkardı 3-4 aya bir. Oralara yazı, beni yayın koluna aldı. Bir heves başladı. Duvar gazetesinde sağda solda yazılarım yayınlandıkça onur duydum. O dönem okulun 7 ünlü şairi vardı. Bunların 5 tanesi Elbistan'dandı. Ali Kemal Gözükara, Hacı Aşık Yener, Bahattin Karakoç, Ali Çeleyen, Ali Çiçekli. Diğer iki şair Adanalıydı. Hasan Turan Osmaniyeli, İbrahim Karalı da Karaisalıydı. Yani Maraş o günden şairler <laughs> yatağı olduğunu kanıtlamıştı. Bu şairler daha sonra ulusalda ünlenenler oldu. Vahdettin Karakoç bugün Balkanlarda, Türkiye Cumhuriyetlerinde, Avrupa'da tanınan bir şairimiz ulusalda. Hacı Yener, Kız sen İstanbul'undan neresindensin şiiriyle bestelendi, meşhur oldu. Efendim Ali Çiçekli ta o zaman aruz vezniyle şiir yazardı. O günlerde bu yedi şair de halk şairiydi. Yeni şiir bilinmiyordu. Zamanla okulu bitirdik ve Adana'nın Feke'nin kuş uçmaz, kervan geçmez bir köyüne atandım. Feki'ye geldim ben, Eylül'de göreve başladım. Milli Eğitim Memuru dedi ki, yavrucuğum dedi, biz seni göreve başlattık. Köye gitmem için Feke'de en azından Bir ay beklemem gerektiğini söylediler. O yöreden, Mansırlı nahiyesinden orman davalılar, mahkemeli bir ekip gelecek de onlarla beni katıp gönderecekler. 9 saat ne ya? Toros engibeleri, her taraf sedir ormanlarıyla dolu. Böyle bir köyde 3 yıl stajyerlik, 3 yıl öğretmenlik yaptım. İlk yılım stajyerdi tabii. Bana 48 programının özetini çıkarmasını vermişti o dönemin müfettişi. O özeti ben idare lambasında, lamba da yoktu yani. Gaz lambası olurdu, çıra olurdu o zaman aydınlatan. Geceleri oturdum, 48 programı çok hacimli bir program. Konularıyla, müfredatıyla, efendim, dersin işleniş tekniğiyle, metoduyla ilgili, araç gereçleriyle ilgili bir sürü bilgi veren ayrıntılı bir program. Bir ay sonra haber geldi. Ben pek iyi alıştım. Bir sürü arkadaş edindik. Oradan ayrılmak, evden ayrılmak kadar zor geldi. İçime bir gariplik çöktü. Neyse 9 saat yolu kat ettik. Zar zor. 23 Nisan programını hazırladım. Yanımda bir de eğitmen var. Birlikte çalışıyoruz. Eğitmene dedim ki bu programı sen uygula. Ben bugün Fethiye'ye gideceğim. Bir katır buldum. 3 saatte Değirmendere Karakolu'na geldim. Değirmendere Karakolu'ndan manyeltolu telefonla Milli Eğitim Memurundan izin almak için bağlantı kuracağım. Tam yarım saat sürdü. Demez mi ki Milli Eğitim Müdürü müfettişle baş öğretmen yola çıktılar. Hatta yarı yoldalar, aman geri dön. Bu klasik bir müfettişti. Elbistanlı bir hemşerimizdi o da. Dedi ki defteri iyi, gözetin, yazın güzel dedi. İçeriği de iyi, iyiyse dedi stajyerliğin kalkar. Yoksa dedi seneye kalır. O kadar rahat söylüyor ki. Ve çektiler gittiler. Neyse o sene stajyerliğim kalktı. Sevinemedim. O kabalık, o şey beni meslekten soğuttu neredeyse. İkinci sene müfettiş gelmedi. Üçüncü sene tam tersi bir müfettiş geldi. Eğitmenin evine muhtar misafir etmiş onu. Beni çağırdılar akşam. Orada oturduk, sohbet ettik. Sanki 40 yıllık arkadaşmışız gibi her alanda konuştuk. Ben o kadar rahatladım, boşaldım ki. Bu müfettişle indik okula. İşte and içildi. Çocuklar dershaneye girdiler. Ben o zaman birleştirilmiş sınıflara okutuyorum. İkinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf. Birinci sınıf eğitmendi. Eğitmen olmasa birinci sınıfı da ben okuturum. Ne kadar zor bir eğitim şekli biliyor musunuz? Aynı dershanenin içinde Koro şefi gibi 5 sınıfa bilgi aktaracak. O kadar ağır bir yük ki. Girdik sınıfa, müfettiş ha derse girecek, teftişe girecek. Girmedi adam. Merak ettim, kapıyı araladım. Farkına vardı. Mustafa Bey, çocuklara bir ödev ver de dışarı gelir misin dedi. Dışarı geldim. Eğitmeni de çağırdı. Dedi ki ben Mansurlu nahiyesine birkaç köye daha uğrayacağım. Mustafa Bey'le birlikte oraya gezmeye gitmek istiyorum. Beni de beraber götürmek istediğini söyledi eğitmeni. Okul sana teslim dedi. Dedim teftiş yapmadınız. Dedi ki bana, ya dedi hocam ne teftiş dedi. Ben sizi akşam boyu pedagojik formasyonunuzu, kültürünüzü ölçtüm dedi. Sohbet ettik dedi. Sabahleyin de geldim. Şu holde gördüğüm çalışmalar. Ben orada bir şey yapmıştım. Güneş sistemi. Kozalaklardan elips şeklinde yerleştirmiştim. Onları inceliyordu. Dedi bunlarla da dedi okulu teftiş ettim. Ya kardeşim dedi sen dedi bu Allah'ın dağında dedi eğitim süresi boyunca devleti temsil ediyorsun, milli eğitimi. Bu yeter yahu dedi, yeter. Ve Atatürk Okulu'nda çalışmaya başladığım günlerde tipik bir olay oldu. O 23 Nisan bayramıymış. Dedi ki baş öğretmen 23 Nisan'da bir konuşma yapar mısın? Yaparız dedim, sağ olun, şeref duyarım. Bu konuşma bitti. Vekil bir öğretmen geldi, bayan. Dedi ki bana, hocam dedi siz dedi çok güzel konuştunuz dedi. Sizler için ne dediler biliyor musunuz? Bu köy öğretmenlerinin ne işi var bu okulda dediler. Bunu diyenler bir tomar kağıtla çıkıyordu kürsüye. Oradan okuyorlardı. Ticari konuştunuz. Maraş Lisesi'ne tayinim çıktı asil öğretmen olarak. Tarık Bey vardı, Arap. Bana muavinlik teklif etti. Hocam dedim ya ben daha dün geldim. Burada benden öncekileri var, onlara da. Dedi ki siz ilkokul öğretmenliği yapmışsınız. Ben de yaptım. Evet, pedagojik formasyon ilkokul öğretmeninde dedi. Hatta birinci sınıf okutan öğretmen benim nazarımda uzman öğretmen dedi. Eğer davranış yetkinliğiniz tamamsa, iyi örnek olabiliyorsanız ve bilginiz de yeterliyse siz en iyi öğretmensiniz. Öğrencinin nazarında da öyledir, yararlı olursunuz. Ve idareciliğimizde hep bunu salık vermişimdir. Utandırmanın en etkili. Ben ondan sonra lisede uzun yıllar çalıştım.
Yönetici olarak çalıştım. Lise 1965'te orta kısımdan ayrılınca ben tayinim İmam Hatip'e çıktı. İmam Hatip'e bir yıllığına gittim ben. 4 yıl kaldım. Köy çocukları, benim kaderimin devamını yaşayanlar, hep pansiyon öğrencileri, çalışkan, dürüst. Bu yüzden ayrılmadım. Bir 4 yıl orada edebiyat okuttum, tarih okuttum. Bugün en çok beni arayanlar, soranlar İmam Hatip menşeli öğrencilerim. Ve 69'da Maraş Ortaokulu Müdürlüğü'ne atandım. Önce Türkoğlu'na çıktı, sonra Türkoğlu'nu durdurduk. Maraş merkezinde açılan yere koyacağız dediler. Karteksinizi önde tutuyoruz. Oradan emekliliğimi istedim, ayrıldım. 1981'de yılın öğretmeni seçilmişiz. Burada İstanbul'a gitmiştim ben çocuğun eğitimi için. Ben edebiyata, sanata emekli olduktan sonra başladım. Daha önce orta öğretimde hep yöneticilik yaptığım için edebiyata zaman ayıramadım. Ancak edebiyat dergilerine aboneydim. Özellikle Varlık, Çınar gibi hep Zula'yı doldurmaya çalıştım. Ve şunu anladım ki yazarlıkta önce kendinizi malzeme bakımından donanımlı hale getirdikten sonra yazarlığa başlamak lazım. Öyle bir yerden başlayıp arkadan değirmenin suyu kesilir gibi yazarlık bitmemeli. Başladığı zaman devam etmeli. Benim birikimim de meslek hayatım boyunca hep Zula'ya yöneldi. Emekli oldum 1981'de. Yılın öğretmeni seçildik vesaire şu bu. Arkadan yazı hayatına başladım. Bana birçokları geç kalmış bir yazar derler. Geç kalmak yazarlıkta başarılı, bunun etkisi var mı yoksa başarısızlığa mı sebep olur onu bilemem ama ben çok rahat bir sanat dönemi yaşadım. Şiirlerim Edik dergisinde çıktı, denemelerim çıktı. Arkadan Maraş'ta ilk defa 1996'da Gönül Bahçesi adlı şiir kitabını yazdım. Öncelikle şiir, deneme, öykü ve araştırma alanında yoğunlaştım ama edebiyatın da her türünde yazılarım var. Çeşitli yüzlerce dergi yazısı, makaleler, fıkralar, şunlar bunlar, eleştiriler, incelemeler yayınlandı bunların hepsi. Şiir Benim duygusal derinliğimi besler, estetiğime ufuk getirir. Deneme ise düşünsel açlığımı doyurur, mantığıma yani mantığıma işlerlik kazandırır. Öyküye gelince öykü bana göre hayatın içi, yani hayatın bir aynası. O aynada hep kendimizi görürüz, buluruz. Eksiklerimizi, hatalarımızı, olumsuzluklarımızı tespit ederiz. Eğer gelişime açıksak, yenilenmeye açıksak kendimizi sorgulamaya alır, olumsuz yanlarımızı düzeltme fırsatı buluruz. Şimdi ben şiir alanında 2 kitap yayınladım. Deneme alanında 4 kitap yayınladım. Mavi Beklentiler, Kendimiz Olabilme Erdemi, Kendini Tanımadan Gidenler ve Düşüncenin Ufku adını taşıyan 4 deneme kitabı. Bu kitaplarda özellikle erdemsel değerlerin zenginleştirilmesi üzerinde durdum. Sevgi en çok işlediğim bir konu. Bana göre sevgi aklın freni. Sevgisiz akıl daima zarar verir. Frensiz arabaya benzer. Denemede önce kişi kendini eleştirecek. Ben onun için denemelerimde olumsuzlukları sanki ben yaşamışım gibi anekdot içerisinde giriş yaparak sunmaya çalıştım. Çünkü insanlar öğütten hoşlanmıyor. Bir Maraş mevzunu ele alalım. Önce Maraş 2 travma geçirdi biliyorsun. Birisi salgın, diğeri deprem üst üste. Herkes suçlu aradı. Kimse kendini eleştirmedi. Ama Maraşlı hatasının cezasını, günahını fazlasıyla çekti. Büyük acı çekti. Konteynerde yaşadı yıllardır. Maraş bir göç verdi bu yüzden. Dışarıda tanıdıklarına göçtü birçok insanlar. Efendim ben bu çekim için zahmet edip bana gelen değerli kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize, elinize, emeğinize sağlık. Hayırlı olsun.